Masaların altı, sandalye altı, çekyat, çekyat üstü.
Öncelikle kıyafetler giymem gerekiyor. Çünkü itfaiye amirimiz dedi ki bu kıyafetlerle olmaz. Sonuç olarak yangına müdahale edeceğiz.
Alevle mücadelede, eğitimde olsun, fiili uygulamada olsun, kişisel koruyucu ekipmanlar olmadan maalesef kesinlikle hiçbir adım atamıyoruz.
Şimdi asıl sert kısmına geçiyoruz. Komando eğitimine geçiyoruz. Onun için kaskımızı, her şeyimizi takmamız lazım. Şimdi hem yaralıyı kurtaracağız, hem böyle yüksekten ineceğiz, hem aleve müdahale edeceğiz. Biz de bir nevi itfaiyeci olacağız. Şimdi her şeyimle bir gönüllü itfaiyeci gibi hazırlandım ve biraz sonra gidip bir yangında zarar görmüş, dumandan çıkamayan birini kurtarmaya çalışacağız. Ev yangını var ve içeride kazazedeyi kurtarmak için gireceğiz. Evet, şu anda bulunduğum yeri görmek mümkün değil. Duman.
Odaya giriyoruz.
Şu anda oturma odasına girdik.
Yaralı burada.
Evet, yaralıyı gördük. Dumandan etkilenmiş vaziyette. Gönüllü itfaiyeci arkadaşımız ilk müdahaleyi yaptı. Ve gönüllü itfaiyeciler 40 saatlik eğitimin ardından kapalı mekanda yangın olan evin içinden, dumanın arasından kazazede gibi olan mankeni aldılar, çıkardılar. Şimdi yeni bir aşamaya geçiyoruz. Gönüllü itfaiye eğitiminin komando şekline geçiyoruz. Yüksekten şimdi yaralıyı kurtarmaya çalışacağız. Bu ekipmanın tamamını çıkartıp başka şeyler giyeceğiz.
Şuralardan bitirelim, evet. Yapacağımız
Ve şimdi eğitimin bu parçası için kaç kat çıkacağız hocam?
3 kat çıkacağız, yaklaşık 12 metre.
Evet, çıkmak bile epey zor. Adım adım çıktık, geldik 12 metreye. Buradan şöyle yukarıdan bir aşağıya bakınca yüksekliğin ne kadar olduğunu görüyoruz. Açıkçası biraz ürküyorum ama. Hocam korkmama gerek var mı?
Hiç korkmanıza gerek yok. Bütün gerekli güvenlik tedbirleri alındı.
Evet, hadi bismillah diyelim, 12 metrenin ucuna iniyorum. Evet, şu anda 12 metreden aşağıya doğru.
Yürüyerek bakın burada şu hareket yapılıyor. Şu şekilde kendimizi aşağıya doğru salıyoruz.
Ha, belimizi indireceğiz. Evet, geçişlerde buradan inip müdahaleyi de böyle yapıyoruz yani, değil mi? Şimdi bu patlama tehlikesi de var. Buna yaklaşıp da vanayı kapatmak en riskli iş, değil mi?
Evet, şimdi burada elbette yapacağımız kontroller bizim için çok önemli. Yani su perdesi dediğimiz pülverize şekilde aleve yaklaşarak gaz kaynağını buradan kesiyoruz.
Eğitimin bu bölümünde şimdi bir LPG yangını var. Çok tehlikeli bir yangına müdahale edeceğiz. Yangında gidip vanayı ben kapatacağım. Ve şu anda yangın çıktı. Yangına müdahale edeceğiz. Alevin sıcaklığı buraya kadar geliyor. Ama müdahale ederek vanayı söndüreceğim.
Evet, eğilmem gerekiyor buraya geldiğimde. Evet, ayağımı sürterek ağır ağır ilerliyorum. Ve şu an kapattım. Ve başarılı bir şekilde müdahale ederek yangını söndürdüm. İşte efendim, çok önemli. Yangını bu şekilde koruma alarak söndürdüm. Bu bilgileri alan gönüllü itfaiyeciler mahallelerinde herkesin güvenliğini sağlıyor. Çok önemli bilgiler bunlar. Söz şimdi ATV Ana Haber'de.